Güç katmak, abdominal, andominal bütün her şeyinizi power'a yükseltmek istiyorsanız
Seni biri mi götürdü?
Sokakta yardım etmelerini istiyordum.
linke tıklayabilirsiniz. Linke tıklayın.
Müzik sesinin duymasını istiyordum.
Gücünüze güç katın. Enerji, her enerji.
Ama asla durmuyordu.
Stajyer memur Kalkan on on bir.
Kafayı duvara vurasım geliyor.
Stajyer memur Özkan on on.
Evet.
Yanıyorsunuz bunun içinde.
Ee, bu palyaçoyla alakalı bana hatırladığın biraz daha bir şeyler verebilir misin?
Buraya. Enerji patlaması.
Mesela e, böyle bir peruk vardır diye tahmin ediyorum kafasında.
Linke tıklamayı unutmayalım. Linke tıklayıp beş vitaminli takviyeli her enerji drinklerinden yararlanabilirsiniz.
Bu saçı ne renkti? Nasıl bir şapkası vardı?
Teşekkür ederim.
Hatırlamıyorum.
Nasıl bir kıyafet giyiyordu hatırlayabiliyor musun?
Hatırlamıyorum.
Hatırlamıyorum.
Efendim çok da zorlamak istemiyorum.
Bir bakabilir misiniz?
Benim başka soracağım bir şey yok.
Olur Bey.
Tamam.
Ben mi?
Hı hı.
Ee, sizin işlemleriniz tamamlandıysa e, biz ufaklığı alma şansımız var mı?
Al şunu sana vereyim.
Ne ya?
Tatlı gibi bir şey işte. En azından kan şekerin düşmesin.
Evladımızın herhangi bir sorun yok. Gerekli tedavisini uyguladık.
Tamamdır. Adı neydi ufaklık?
Frederick.
Afiyet olsun.
Sağ olun, teşekkürler.
Aracı garaja çektim.
Tekrar soruyorum ama olay tam olarak nerede yaşandı?
sıfır sıfır kırk beş
Teşekkür ederim.
Komedi kulübünde.
İçinde mi oldu yoksa o civarda mı?
Tıklayın bir bakın ya, araştırın bir.
Arkasında.
Arkasında oldu. Tamam.
Maaşları e, ameliyathan odaların birinde bekletin.
Bizim soracak başka bir şeyimiz yok dedektif.
Anlaşıldı efendim. Birkaç ekibe ihtiyacım var, siz de uygun görürsünüz.
Tamam. Ee, dedektif bu konuyu şey yapalım. Ee, yarın araştıralım. Bugün gerçekten çok yorulduk. Ee, yar- yarın devam edelim.
Emir anlaşıldı efendim.
Sen de on on dokuz ver istersen. Ee, ondan sonra mesaiden çıkış yapabiliriz. Bugün gerçekten daha fazla bir vaka almayalım.
Emir anlaşıldı efendim.
Biz de mesaiden çıkacağız. Hep beraber bir şeyler yaparız. Konuya da yarın bakarız.
Anlaşıldı. Frederick çok geçmiş olsun. Ee, efendim size zahmet şahsın ebeveyniyle iletişime geçelim, annesiyle. O da gelip alsın
Hı hı.
Tabii, tabii.
isterseniz.
Tamam.
Anlaşıldı, anlaşıldı.
Veya nasıl yapacağız?
İletişime geçiyoruz zaten şimdi.
Hocam kolay gelsin hepinize.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Elinize sağlık.
Çok sağ
Benim de benim de.
Cenaze işleriyle ilgileneceğim.
Bir şey soracağım ya. Bugün bu ağırlık bir tek bende mi var? Herkeste mi bir ağırlık var?
Hepimizde.
Hemen.
Kadir nereye gidiyorsun Kadir? Efendim Teğmen.
Oğlum.
Ay,
Ben şimdi senin enerjini açacağım.
Benzin Shell'den.
Ben bu arada beş gündür en rahat günümü yaşıyorum.
Yazma bunu işte bak.
Vallahi mi?
Yemin ederim bugün çok hiçbir şey yok gibi bana.
Benim bugün anam ağladı ya.
Ben şu son iki saat nasıl ayakta kaldım onu anlamadım.
Benzin Shell'den enerji Heldring'den.
Ya hasta geldi.
Bak işte ama
Gerisi yalan Teğmen.
Şimdi senin uykunu açacağım bak şimdi.
enerjiyi Hell'den. İşte bu evet. Bundan sonraki prometimiz bu.
Yani ya nasıl?
Ya bu
Doktor Ferit Soykan mesai sonunun işi.
Anlaşıldı, iyi dinlenmeler.
ee, şey var ya, Atalanta maçı var ya.
Ne? Evet.
Onu izleyelim diyorum.
Ha. Olur.
Anlaşıldı.
Değişmem görüşürüz. Bütün dünya benim olsa da. Lay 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 lay. Şarkının gerisi nasıldı ya? Ben unuttum tamamen. Değişmem görüşürüz. Bütün dünya benim olsa da.
Dedektif nereye gidiyor?
Şey ya, pidye dönüyorum. Lay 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 lay.
Bu Comedy Club'ın arkasında işeyen bir tane kadın vardı ya, hatırlıyor musun?
He.
Ee, onun, onun olduğu yerde herhalde. Bilmiyorum.
Evet evet. O işim anısını
Ee, G P S'lerinizi torpidoya yollasanıza.
İlk önce bir kapatayım da. Ondan sonra onunla uğraşıyoruz. Bir dakika.
Rol yap artık, konuş bir adamla. Rol yapıyoruz işte rol.
Ya bu çocuklara madde falan kullandırılıyorsa demek ki bu şehre giriş falan mı yaptı acaba?
Büyük ihtimalle.
Olabilir, evet.
Yani varsa böyle bir şey.
Şimdi sizin uykunuzu açacağım, bekleyin.
Ufkumuzu mu açacak? La biz de mi işeceğiz yoksa?
on iki bin yüz üç memur şefi Rainbow on on iki.
Metkap'tır. Bakalım inşallah, bilmiyorum. <laughs> Ne olacak benim de haberim yok.
Sadece memur arabacı on.
Adam esneme artık be adam. Uykum geldi ya.
Esneme artık.
Nasıl esnemeyeyim oğlum ya.
on yüz bir Çavuş Andrev konuşuyor. Stajyer memur ya. Bulunduğunuz bölgeye intikal eder misiniz bu şekilde?
Buranın arkasında olması lazım.
Evet, evet sağ, sağ.
Gördüm, gördüm. Buranın muhtemelen arkasında.
Sağ
Ne var? Hemen arkada.
Bu Frederick var ya.
Evet.
Stajyer memur Zarya, bulunduğunuz bölgeye intikal et.
Çocuğun söylediği Bu
Ha, yer.
Evet. Benim sizden bir ricam var.
Evet.
Bu palyaço kılıklı bir herif varmış.
Hı hı.
Jopunuz yanınızda mı?
Benim yanımda.
Her daim.
Aha. Aha burada.
Fırla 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 bozok fırla.
Ben buradayım.
Kal yerinde, ani bir hareket yapma. Yat lan yere.
Aracı alın. Aracı alın.
Kal yerde.
Aracı alın. Al aracı alın.
Orospu çocukları benden ne istiyorsunuz lan?
Tak kelepçesini direkt, tak kelepçesini, tak tak tak.
Yat lan yere.
Amına kodumun çocuğu seni. Çıkaracağım ağzındakini, merak etme. Birazcık dayan. Kapıyı bir şey yapar mısınız?
Çavuş sıkı tut şunu da.
Hemen kapıyı.
Beni nereye götürüyorsunuz orospu çocukları?
Göstereceğim şimdi sana orospu çocuğunu, bekle birazcık.
Çavuş yapıştır şuna bir, bir iki tane.
<laughs> Çek ellerini üzerimden seni lanet olsun pislik orospu çocuk.
Lan sus, senin ağzına sokarım, götünden çıkartırım bak.
Sus lan ses, kes sesini.
Amına kodumun doğurdu.
Efendim dedektif. Yani topluca bir şeyler yapalım diyoruz da e, ben biraz gecikeceğim. Ama hep beraber bir şeyler yapabiliriz tabii ki. Evet. Tamam.
Allah.
Tabii tabii. Tabii tabii. Görüşmek üzere.
Bunun üstünde böyle bir sigara buldum ben ama.
Nasıl sigara var burada?
Sigara mı var?
Üstün, üstünde Marru yazıyor sigaranın.
Hayır o sigara değil, annene sokmak için fitil yanımda taşıyorum.
<laughs> Ah, komik olduğunu zannediyor. O zaman.
Ben bir palyaçoyum tabii ki de komiyim. Lanet olsun orospu çocuğu.
Kes lan sesini. Amına kodumun çocuğu.
Ne eğlendireceğiz seni, merak etme.
Ben tıkacağım onu, götüne tıkacağım seni şimdi, bekle.
Ufacık çocuklara verirsin demek he?
Çocuğun senin olduğunu bil- bilmiyordum. Senin olduğunu bilseydim ona daha fazla verirdim. <laughs>
Annenden yaptım, nasıl haberin olmadı? Söylemesi lazım.
Ne kodumun çocuğu?
Burası departman değil, beni nereye götürüyorsun?
Departman departman burası ya.
Seni özel departmanımıza götürüyoruz.
İndirin.
Alıyorum ben. Gel lan buraya.
On iki yüz üç kıdemli memur Adana on bir.
Bozok şöyle bir gel buraya doğru istiyorsan.
Orospu çocuğu.
Gel gel Bozok gel. Çoluğa çocuğa şey satıyorlar bunlar Bozok.
Ufacık çocuklara.
On dört yüz altı kıdemli memur on
Şimdi ben de sahte sokacağım canım bir şeyler.
O çocuğa ne verdin? Doğruyu söyle.
Annene verdiğimin aynısını verdim.
Yürek yemiş bu ya.
Yediririz. Gerildi, gerildi, gerildi.
Ne verdin? Bir daha söyle, bir daha.
Annene verdiğimin aynısını verdim, anlamıyor musun?
Öyle mi?
<laughs>
Orospu çocuğu seni.
Seni amına kodumun oğlu seni. Seni amına kodumun oğlu seni. Bunun ağzı çok konuşuyor, bir dur.
Kime verdin?
Çocuk arka sokağa gelmişti. Hatırlamıyorum dostum.
Şimdi hatırlamana yardımcı olmamızı ister misin biraz daha? Anlat, ne yaptığını söyle.
Ah, bu acıtır. Bu acıtır. Acıtmıştır bu. Of. Ay, ay, ay bu acıdı.
Ah canım. Çok üzüldüm ben buna.
Çocuğa bu maddeleri verirsin demek ha?
Sen mi istiyordun?
İstiyorum, istiyorum. Çavuş. Sen de bir vur.
Ha.
Burada içinde kalmasın.
Konuş konuş. Bak böyle olmuyor. Bana sataşman lazım. Bak beni şevke getirmen lazım.
Sana daha nasıl sataşayım orospu çocuğu? Sana sataşan sataşmış tipine bak.
Heh, şimdi önünü sikerim işte şimdi şimdi.
Oh. Ah.
Bir de gazla çalışıyor ya bu da biz pezevenk.
Öyle boş yere öyle şevke getirmen lazım beni.
Ah.
Orospu çocuğu seni. Bir daha verecek misin bu uyuşturuculara?
Bir daha vereceğim lan. Bir daha vereceğim. Ne yapabilirsin ki?
Orospu çocuğu seni.
Ah. Ne koydum.
Ah.
Kendine gel.
Beni dövmem. Sadece beni gaza getiriyor. Bu çocukların hepsini öldürürüm.
Ne?
Ne yaparmış ben duyamadım ya.
Çocukların hepsini ne yaparsın? Bir daha söyle bakayım.
Hepsini zehirleyeceğim.
Hepsini zehirleyeceksin.
Dövün bunu ya.
Seni yok ederim. Amına kodumun oğlu. Ne yaparsın lan bir daha söyle.
Hepsini öldüreceğim.
Hepsini öldürecekmiş.
Hepsini, hepsini öldüreceğim.
Bozuk hepsini öldürecekmiş bozuk.
Bir daha söylesene. Allah aşkına bir daha söyle bana. Söyle söyle. Ne yapacaksın çocuklara?
Yarın hepsi overdozdan ölecek.
Çocuğu seni. He? Amına kodumun palyaçosu seni.
Yani e, siz bir yere yönelim sağlayın hep beraber geçeriz yani.
Bir adım on olan iki kodumuzu Stajyer Memur Kalkan'ın ayrılmasıyla birlikte bir Lincoln olarak güncelliyorum.
Ben şu anda kafamda bir şey yok. E, biz kendimizce bir eğlence bulmaya çalışıyoruz şimdi.
Akabinde kod dört on seksen yedi Mission Row H Q.
Adamın amına korun burada. Amına kodumun çocuğu.
Tabii tabii. Bana haber verirseniz iyi olur. Biz de geçeriz.
Piç kurusu.
Çocukları zehirleyeceksin ha?
Görüşmek üzere.
Amına kodumun piçi seni. Ha? Çocukları mı zehirleyeceksin? Ha?
Arkaya çektim pezevenge ya.
Uşak. Çocukları zehirleyeceğim diyor bir de lan. Piçe bak.
Kodumun çocuğu.
Şimdi orospu çocuğu seni.
Lan ölecek mi lan adam? Bakayım.
Teğmen bir çıkartın istiyorsanız, çok şey yaptınız galiba. Nefes alamıyorum.
Hemen bir nefesi kesiliyor gibi. Hemen.
Geber orospu çocuğu seni, geber.
Hemen sakin sakin Teğmen, Teğmen sakin ol.
Hemen.
Çekil çekil.
Hemen.
Teğmen sakin olun.
Hemen sakin olun.
Değmez psikolojisi için.
Değmez. Ananı sikeyim, adam öldü.
Tamam bozuk, bırak bırak bırak.
Lan puşt. Şşş. Konuş lan. Lan piç. Konuşuyordun biraz önce, konuşsana.
Çocukları zehirleyecekmiş ha.
<laughs> Adam Allah'a emanet.
Kelepçe kimindi?
Benim Teğmen.
Tamam, kelepçeleri çözelim. Kelepçenin sicil numarası var.
Yok Teğmen. Sonsuzluğa doğru uğurlanmış. Piç kurusu.
Çavuş.
Efendim Teğmen.
Şu eldivenleri ters bir şekilde al sen. Ucundan tut.
İfşa edemez, bizim elimizde de eldiven var.
Tamam gidelim biz bunu bur- burada bırakalım. Aracı sen sürer misin?
Ne yapayım Teğmen?
Daha dönem. Onu onu atacağız şimdi.
Orospu çocuğu senin.
Tamam, şu kontağı da takar mısınız? Hı, tamam.
Bodycam yok, kapalı zaten bodycam.
Ne yapalım abi?
Çocukları zehirleyecekmiş.
Layığını buldu piç.
Ah. Piç kuzuları ya.
Pişkin pişkin bir de zehirlemeye devam edeceğim diyor ya.
Bitmiyorlar da. Zehirler artık. Zehirlesin bakalım haydi.
Eldivenleri bir yere atma sen çavuş.
Nasıl zehirleyeceksin?
Var mı çakmağın falan?
Var var, yakacağım ben onu şimdi.
Tamam.
Şu köprünün altına atayım istiyorsanız. Soldaki.
Bak suyla akıntıyla bulunur bulunur bir yere doğru akar. Hiç gerek yok.
Hı.
Bence de.
Yakalım gitsin.
Hatta şöyle bir şey yapacağım.
Dikkat dikkat dikkat.
Ne problem yok. Ee, bozok.
Tamam tamam ben de. Hallediyorum.
Şöyle bir yakıt tankerine bir daldır onu. İyice ateş alsın.
Efendim? Efendim? Tamam. Çok güzel. Ee, biz de geçeriz birazdan. Sana, sana yer mi?
Bir Lincoln on, on sekiz, kod yedi, on seksen Downtown Vinewood.
Bozok iyice kül olduğundan emin ol. İyice böyle kül olsun, bir boka benzemesin.
Bir Lincoln on, on sekiz, kod yedi sonun kod dört, Downtown Vinewood.
Tamam, kül oldu galiba. Tamam, bozuk. Ayağımda da şöyle bir dağıt. Hiçbir şey kalmasın ortada. Benim de Tarık'tan ne aradı durdu ya. Tamam değil mi? Bozuk bir şey kalmadı.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Ah.